Burası daha önce gördüğün hiçbir yere benzemez. Sen bir hizmetçisin. Asla ama asla bu evde ne yaptığını ve kim olduğunu unutmayacaksın.
Merhaba.
Aile üyeleriyle bırak konuşmayı, göz teması bile kurmayacaksın. Sana bir şey söylediğimizde ağzından tek bir kelime duyacağım. Evet efendim. Ne diyecekmişsin?
Evet efendim.
Temiz olacaksın. Her gün duşunu alıp geleceksin. Malikanede üniformasız gezmek yasak. Her zaman derli toplu olacaksın. Parfüm kullanmak yasak. Bu asansör bodrum katına iner. Bu asansöre binmek ve bodrum katına inmek katiyen yasak. Anladın mı? Sana bir soru soruldu.